Evet, selamlar arkadaşlar. yirmi yedi Mayıs Perşembe Global Lab yama notlarına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bugünkü Global Lab yamasını İngilizce sayfaya yayınlamayı unutan Pearl Labs'e buradan selamlar yolluyorum arkadaşlar. Ee, eğer sayfanızın dilini Korece'ye ya da Çince'ye çevirirseniz erişebiliyorsanız ama İngilizce'ye çevirirseniz ulaşamadığınız bir şekilde yani yayınladığı için burada onlara teşekkürlerimi sunuyoruz ve herkesi şaşırttıkları için. Şimdi gelelim arkadaşlar yamalarımıza. Kırmızı gözlü kara istilacıları durduran son kale olan Atoraxion'un gizli taş odası sallanmaya başladı. Kale herkesten daha yoğun ve ateşli bir şekilde tüm gücüyle korumaya çalışan mimar Bamakia'nın, bu Bamakia kadimlerden kalma şey, Sage'in asistanı, asistanlarından biri, biliyorsun geçenler lore'u paylaşmışlardı. Bami, pardon, Bamakia'nın hikayesinin yer aldığı Bamakia'da hiçbir yerde görülmeyen kadim silahlarla heyecan verici savaşı sabırsızlıkla bekleyin demişler. Bu Atoraxion'dan bir görüntü, biliyorsun geçen hafta dungeon tanıtımı yaptıklarında da göstermişlerdi bu sahneyi. Bu büyük ihtimal ya ilk dungeon'ın sonu ya da Ileza ile kapışacağımız ya da görüşeceğimiz yer diye tahmin ediyoruz. Şurada çok minik bir figür de var. Onu da size göstereyim. Figür mü lan o? Pardon, figür demiş, çizilmiş, yanılmışım. Ileza'nın burada bir resim vardı diye hatırlıyorum. Biz de belki Ileza'yı gene koymuşlar dedim ama yok, koymamışlar, sorry. Bu arada bu güzel wallpaper olur, ben bunu indireyim ya bir dakika. Evet, devam edelim. Atoraxion iki Haziran'da resmi Kore sunucusunda biliyorsunuz önceden söylemişlerdi bunu, gelecek arkadaşlar. O yüzden Black Desert Global Lab'den ne yazık ki Atoraxion yani Dungeon oynayamayacaksınız. O yüzden son bir hafta kaldı, beklemeye devam edin. Eklemeler ve iyileştirmeler. Ninja. Flash Geomank Heavy Rain ne olduğunu bilmiyorum. Benim tahminimce Katana Rain olma ihtimali yüksek. Katana Shower ya da biliyorsunuz. Teknolojisini kullandıktan sonra Flash'ın sınır. Bu da e, şey e, neydi lan bu? Bir şey Flash, unuttum neyse. Bu şey flash bombası galiba. Flash bombası diye tahmin ediyorum. Teknolojisine dokunduğunda arkaya doğru hareket mesafesinin kısalması olgusu düzeltildi. Ve class balance'ları bu kadar. Şimdi gelelim en büyük olayımıza. Tabii ön, önce şu var. Bugün açıklanan av içeriğinde, bugün dediği bu arada şey, e, bugün duyurulan ekstra bir içerik yok benim bildiğim kadarıyla avcılıkta. Bu geçen hafta globalde açıklanan ya da dün Kore'de açıklanan yeni avcılık moblarından bahsediyor olabilir. Bugün başka bir av mobundan bahsediyor olup silmiş de olabilir. Onu bilmiyoruz ne yazık ki böyle yazdıkları için. Onunla ilgili bir ortaya bug çıkmış. Hani avlan canavarının ortaya çıkmasını e, önlemek için bir önlemler alınmış. Bir bug varmış, onu düzeltmiş arkadaşlar. O yüzden bu kadar içerikler. Şimdi geldik en büyük değişikliklere. İşgal Savaşı ve Temel Savaş, yani Node War ve Fetih Savaşı. Şey, Fetih Savaşı ve Node War.
İki veya daha fazla tamamlanmış kale varsa topla komutunu kullanırken hareket edilecek, yani ışınlanacak kaleyi seçme özelliği eklendi arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni node war sisteminde e, kale savaşın pardon node savaşınız olduğunda birden fazla yere ışınlanma atılabiliyor otomatik tarafından, oyun tarafından. Bu normalde oyunda olan G'ye bas, basarak attığımız subayların ya da yetkilerin attığı şey, subay diyorum, lider ya da danışmanın attığı topla komutundan farklı olarak savaşa direkt ilk çağrı komutundan bahsediyor benim anladığım kadarıyla. Çünkü diğerinde direkt e, liderin ya da danışmanın olduğu yere attığı için o değildir diye tahmin ediyoruz. Artık bunu hangi nodunuza ışınlanmak için kullanabileceğinizi seçebileceksiniz bu yamadan sonra. E, Üst işgal savaşına kale komuta merkezi ve sağ komutanı onarırken daha yüksek bir dayanıklılık seviyesi geri kazandıran sağlam cilalı bir taş ve inci siyah kara taş, siyah toz taş tozu eklendi. Biliyorsun arkadaşlar, Fine Blackstone Powder ve Solid şey pardon Blackstone Powder, yani kara ruh toz pardon kara taş tozu ve Polished Stone, bu da Türkçesi galiba parlatılmış ya da cilalı taş mı, öyle bir şeydi. Bunu tam, tamir için kullanabiliyorsunuz Fetih Savaşı ve Node War'larda ama bu biraz güncellemeden geri kalmış bir içerikti. Çünkü az sonra göreceğiniz değişimlerden sonra anlayacaksınız nedenini ki zaten şu an olan tamiri de biraz daha hızlandıracak bir işlem. Bunlar normaldeki kullanılan cilalı taş ya da kara taş tozundan daha iyi tamir ediyor. Benim tahminim on tanesi kadar iyi ediyordur. Çünkü normalde on tane şey e, kaç tane ediyorsanız onu direkt böyle bir ısıtma tarifi koymuşlar. Yani kaç tane ısıtıyorsunuz tek seferde bunu craftlamaya kullandığınız kadar tamir ettiğini tahmin ediyorum. Yani her türlü worth bir şey. Klanların bunu acilen ayarlaması lazım. Ben şimdiden söyleyeyim. Ee, onun dışında tüm kale komuta merkezi ve alan komutunu tamir ederken biri tüketiliyor ve gereken süre aynıdır. Yani zaten oyunda olan cilalı taş ve kara taş tozu ile aynı süreyi tamir aynı süre tamir oluyor ama miktarı daha fazla, daha çok can dolduruyor. Evet, şimdi gelelim en büyük değişime. Bunu İngilizce'den okuyacağım çünkü şu Türkçe'de inanılmaz fazla çeviri eksikliği var. Onu o yüzden direkt Türkçe'den şey İngilizce'den okuyup size İngilizce versiyonunu çevireceğim arkadaşlar. Ee, savunma binaları ve kurulum binalarının fetih savaşları ve Nodwar savaşlarındaki canları aşağıdaki gibi değiştirilir ve bu tüm binalara geçerli arkadaşlar. Öncelikle kamu, e, kale yani komuta yeri ve saha komutanlığı, yani bu kurulum yaptığınız ana çadır dediğimiz şeyler. T bir node savaşlarındaki kare kurulum yüzde otuz üç can yükseldi. Level iki nodlarda yüzde elli yükseldi. Level üçte yüzde altmış yükseldi. Level dörtte, bunlar level diyorum ama tier olduğunu zaten nasıl ya da seviye artık anlıyorsunuzdur zaten savaşan arkadaşlar. Ee, level dört e, kare kaleler altmış yedi can oranı arttı. Bunlar da Before Occupation diyor, Fetih Savaşı olduğunu tahmin ediyorum. Çeviri hatası, yapacak bir şey yok, Google Translate sonuçta. E, Fetih Savaşı'ndaki kare kurulum yüzde altmış yedi can arttı.
Fetih kurulumundaki Solid Square, bunun ne olduğunu bilmiyorum. Herhalde sağlam kare gibi bir şeydir diye çeviriyorum. Bunu zaten oyunu oynayan arkadaşlar anlamıştır hangi kurulum olduğunu. Bunun canı yüzde otuz dokuz arttı. Solid Octagonal, bu sekizgen olandı kale galiba, doğru hatırlıyorsam. Octo sekiz demekti çünkü. Ee, onun kurulum canı yüzde yirmi beş arttı ve ana merkez kurulumları, yani kalelerin en ortasındaki Command Post ve Field Command Center'ları ise yüzde on yedi canları arttı arkadaşlar. Kurtarma istasyonu yani Recovery Station, yani canlanma merkezi arkadaşlar. Bunların canları ilginç şekilde arttı. T bir nodlarda yüzde otuz altı, T ikide yüzde otuz üç, T üçte yüzde yirmi iki, T dörtte ise yüzde on dört oranında arttı. Ee, ve e, dört level base battle and preoccupation carry. Heh. Şu da benim anladığım kadarıyla toplam canı değil, e, iki ve dördüncü level arasındaki e, kurulumlardaki e, şeylerin, bu kurulumların şeysi arttı galiba. E, defense diyor. Yani büyük ihtimal D P'si artmış. Daha zor olmalı, olabilir vuruşu. Yani canı değil buradan. Çünkü maksimum durability'den farklı yazmış. Top gözlemevi. <laughs> Cannon gözlemevi mükemmel. Top gözlemevi arkadaşlar. T birde yüzde otuz altı, T ikide yüzde otuz üç, T üçte yüzde yirmi iki ve ikinci ve dördüncü level'lardaki aynı şekilde defans oranı yüzde yüz altmış yedi arttı. Bu arada D P diyorum da defans oranı olarak çevirmeyi unutmayın. Ha, bu arada bu değişimler unutmayın. Daha yeni top mermileri gelme, gelmiş haliyle olduğunu unutmayın. Yani daha biliyorsunuz bizde, e, şey yok da ya da geldi mi bilmiyorum. Gelmedi galiba. Neyse, bu Kızarka, Dande, Nover, e, auralarıyla bu top güllelerini şey güçlendirme versiyonları gelmişti. Onları counterlamak için geliyor bunlar. Yani o top gülleleri artık zorunluluk gibi bir şey olacak. O yüzden topçular auraları hazırlamaya başlasın. Bu değişimde geldiğine göre bence artık çok da uzak değilizdir be değişime, değil mi? O inş yani. İnş artık şu bir iki haftada gelir de kurtuluruz. Beklemekten gına geldi çünkü. Pardon, fili geçiyordum. Fil yetiştirme evi. T birlerde yüzde otuz altı, T ikilerde yüzde otuz üç, T üçlerde yüzde yirmi iki, T dörtlerde yüzde on dört arttı. T iki ve dört arasındaki nodlarda da yüzde yüz altmış yedi oranında arttı defansı. Tedarik merkezi, bu çok önemli bir bina biliyorsunuz ve biraz fazla hızlı kırılıyor T bir, T iki, T üçlerde. Bence de güzel bir değişim olmuş. T birde seksen iki, T ikide seksen üç, T üçte seksen dokuz, T dörtte ise yüzde seksen iki maksimum canı arttı arkadaşlar. iki ve dördüncü level'daki nodlardaki ekstra defans oranı da yüzde yüz altmış yedi oranında arttı. Bayrak T birlerde yüzde beş can arttı sadece. T dörtte ise de ekstradan yüzde beş arttı. Biliyorsunuz bayrak genelde kalelerde en son kırılan bina oluyor. Canı zaten gayet yeterli. O yüzden pek haksız diyemem buna. iki ve dördüncü şeylerdeki, e, defans oranı ise yüzde yüz artmış bulunuyor arkadaşlar.
Bir dakika. Dur, nereye okudum? Ha tamam. Ölümsüzlük bayrağı. Bir dakika. Immortal Flag Building ile Flag of Immortal... Ha pardon. Tamam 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 tamam. Bu bayrak yapma binası bu bayrağın ta kendisi. Tamam, şimdi belli oldu. Şu so, sağ sol sırası karıştı ya arkadaşlar. Ondan pardon. Bayrağın ta kendisi arkadaşlar. Level birlerdeki canı yüzde beş oranında arttı. T dörtlerdeki canın bayrağı, şey canın bayrağı mükemmel. Can senin bayrağın varmış mükemmel. Bayrağın canı yüzde beş arttı. T iki ve dörtteki bayrakların ise canı arkadaşlar yüzde iki yüz arttı. Yani artık bayrak yıkacaksınız, düzgün bir ekip yollamanız gerekiyor. Birkaç Doom ekibiyle çatır çutur kıramayacaksınız o bayrağı, ben diyeyim. Bariyer kapısı. Bu bariyer kapısı dediği kurulumdaki kapıdan bahsediyor. E, kalelerdeki kapı değil. T bir ve T dört arasındaki bariyer kapısının canı hepsi yüzde yirmi arttı. Alev Kulesi bu biliyorsunuz kale savunmasının en temel taşı. Ardından Hıvaça zaten. Alev Kuleleri arkadaşlar T birde yüzde on dokuz, T ikide yüzde otuz dört, T üçte yüzde kırk üç, T dörtte yüzde kırk dokuz oranında arttı. Pardon, mikrofon ayarladım. Hı. Ee, Fetih Savaşlarındaki alevin canı ise yüzde kırk üç arttı. Ee, T bir nodlardaki alevin defansı yüzde yüz arttı. T ikideki alevin canı yüzde iki yüz arttı. T üç ve T dörtteki alevin canı ise yüzde üç yüz oranında arttı arkadaşlar. Singjeon dediği burada Hıvaça'dır diye tahmin ediyorum. Yani yüzde doksan dokuz Hıvaça'dır bu. Gerçi burada büyük demiş. Herhalde bu, bu da büyük Hıvaça. Yani çünkü Korece açık ismi olan bir de hem büyük hem küçük versiyon pek bir farklı bir şey yok. Bu güçlenmiş Alev Kulesi de şu Alev Kulesi'nin versiyonu. O yüzden bunu Hıvaç olarak okuyacağım. Yanlışsa zaten geldiğinde görürsün ama ben yüzde doksan dokuz eminim Hıvaç olduğunu. Yani ok atar. T bir nodlarda can yüzde on dokuz oranında arttı. T ikide yüzde otuz dört, T üçte yüzde kırk üç, T dörtlerde yüzde kırk dokuz oranında arttı. Fetih Savaşlarında yüzde kırk üç arttı. T bir nodlarda yüzde altmış yedi defans arttı. T ikilerde yüzde yüz elli defans arttı. T üç ve T dörtlerde ise defansı yüzde iki yüz otuz dört oranında arttırıldı arkadaşlar. Ve geldik güçlenmiş Alev Kulesi. Bunlar da biliyorsunuz Fetih'te zaten bunları kurmayan genelde kaybeden taraf oluyor. Çünkü base'in savunmasının en güçlü yapı taşları bu ikisi biliyorsunuz. Bir de onların bunlar işte en yapı temel konuşan en temel yapı taşı. Bunlar da onu yükseltilmiş güçlü versiyon. Bunu yapmayan guild kaybetmeye mahkumdur, ben diyeyim. Evet, güçlendirilmiş Alev Kulesi arkadaşlar.
Ee, üçüncü node level'ında yüzde otuz iki oranında arttı. Dördüncü node level'ında yüzde yirmi sekiz arttı. Ee, Fetih Savaşı'nın yüzde on yedi arttı. T üç kalelerdeki e, defans oranı yüzde iki yüz otuz dört arttı. T dörtteki defans oranı ise yüzde iki yüz yetmiş beş oranında arttı arkadaşlar. Büyük Hıvaça yani yükseltilmiş Hıvaça T üç nodlarda yüzde otuz iki can arttı. T dörtlerde yüzde yirmi sekiz can arttı. Fetihlerde yüzde on yedi can arttı. T üçlerde defansı yüzde yüz yetmiş sekiz arttı. Ve T dörtlerde e, ve fetih savaşlarında oranı yüzde iki yüz on üç arttı arkadaşlar. Bazılarında bu arada şu occupation yani fethiyi de kaçırmış olabilirim. Onları kendiniz ben kaçırdıysam bakabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla pek kaçırmadım ama kaçırdım varsa bakabilirsin dediğim gibi. Güçlendirilmiş Alev Kulesi, güçlendirilmiş Hıvaça, temel savaşı, işgal savaşı sırasında diğer bağlı binalarla örtüşecek şekilde inşa edildiğinde geliştirilmiş Alev Kulesi ortadan kalkması olgusu düzeltildi. Yani üstte kurulum yaptığınızda kalkıyormuş bu obje kendi kendine büyük ihtimal. O bug düzeltilmiş. Tek taraflı bir savaş ilan edilirken harcanan savaş bakım maliyetinin belli bir durumda anormal bir miktar olarak tüketilmesi olgusu düzeltildi. Bu da biliyorsun geçenlerde anlatmıştım. Artık savaş açıp karşı taraf kabul etmezse maliyeti vardı o savaşın, onunla ilgili. Ahır transferi arkadaşlar. Araç transferi diyor. Ahır arkadaşlar bu. Ahır transfer fonksiyonunda maruz kalan araç listesinde diğer lokasyonlarda bulunan araçların mevcut ahırı iskeleye transfer edecek bir ev işareti eklendi. Benim anladığım kadarıyla buradaki düğmeye tıkladığınızda e, başka ahırlardaki e, atları buraya transfer et özelliği eklenmiş. Benim anladığım kadarıyla, eğer ters anladıysam hani bu düğmeye bastığınız transfer etti yandaki ahırı gösteriyorsa kusura bakmayın. Hani bu benim anladığım kısım yanlış da olabilir. Geldiğini görürsünüz zaten. Birkaç haftası var herhalde. Bu da iki hafta gelir gibi. Rıhtım'da kargo yükleme menüsünden takas listesi güncelleme penceresine girildiğinde ilk olarak takas listesi güncelle penceresinin E S C tuşuyla kapatılması için iyileştirildi. Elvia sunucusuna bir görev sırasında talimatlar gösterilirken ortaya çıkan kılavuz metni kullanıcı arayüzü değiştirildi. Web güncellemesi Internet Explorer tarayıcı ortamında web ile entegre değişim sunucusunun, yani şeyden bahsediyor. Ee, entegre değişim sunucusu dediği entegre şey, Integrated Marketplace, yani şey e, merkez pazar, heh, düzeltemedim. Seçilmemesine neden olan bir sorun düzeltildi. Değişiklikler ve <laughs> değişiklikler. Bu çeviri her hafta bitiyorum. Sage Glory Shootout kostümü sağ belin doğal olmayan bir şekilde ortaya çıkması olgusu düzeltildi. Ibedor'un büyülü küpedinin aynı anda birden fazla taraf işlenirken diğer tarafların ilerlemesine bakılmaksızın bireysel olarak ilerleyecek şekilde değiştirildi. Padix Adası arayüzündeki dünya haritasındaki M'de garip bir şekilde ortaya çıkması olgusu düzeltildi.
Tarif köy bölgesinin bazı garip geçmişleri düzeltildi ve geminin Timbera adasındaki bazı bölgelerine yakalandığı fenomen düzeltildi. Evet arkadaşlar, bugünkü Global Lab notları bu kadardı. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Soldaki ahır normal ahırdı. Büyük ihtimalle senin dediğin gibi kendi ahırını çağırma. Okey. Teşekkürler. Ona için. Görüşürüz arkadaşlar.